Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, Alize iple çalışacağız. 2,5 numaralı da şiş kullanacağım. Evet arkadaşlar, modelimiz çok güzel yelek modeli. Anne yeleği, çeyizlik yelekler. Ben modelime başlarken arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Modelimiz 21 ve katlarından oluşuyor. 21 artı 21 diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ben bir model üzerinde çalışacağım arkadaşlar. O yüzden 21 ilmek artı 4 ilmek de fazladan atacağım. Çünkü bitişlerde hani 21 ve katları modelimizi kuralım. En sonda 6 ilmek 2 4 ilmek de fazladan atalım arkadaşlar. Bakın 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Burası bir model arkadaşlar. 21 ve katları diye 21 artı 21 diye modelimizi kuralım. En sonda 2 ilmek ara modeli için, yani ara diyelim ki ara model koyuyoruz ya, arası için, yani geçiş için 2 ilmekte bir bu baş bir de bu baş için 2 ilmek daha fazladan atıyorum. Toplamda 4 ilmek daha ekliyoruz modelimizi kurduktan sonra arkadaşlar. Evet, şimdi buraya bir tane düğüm atacağım ve modelimi kurmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle pardon, bir tane düğüm atalım. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına geçiyoruz. Ben direkt modeli uygulamaya geçeceğim. Lastik yapmayacağım. Sizler lastik yaptıktan sonra bu şekilde modelimizi uygulamaya geçebilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki ters. Yani iki ilmek fazladan atmıştık ters diye. Aynı bu şekilde bakın, iki tersle başlayacağım. İki tersle bitirmek için. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi attım. Şimdi arkadaşlar buradan iki ilmeğimi şöyle yer değiştiriyorum bakın. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum bakın. Bir arttırdım, bir düz.
Bir arttırma yaptım. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz örüyoruz. Bakın şuradan 3 tane ilmeğimi beraber öreceğim. Önce 2 ilmeklerimi yer değiştiriyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz örüyorum. Bakın burada ördüğüm gibi 5 tane düz örüyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane arttırma yapıyorum. 5 düzden sonra bir arttırıyoruz. Bir düz, bir arttırdım. 2 ilmeği bakın sola doğru beraber örüyorum. İpimi kendime aldım. 2 tane ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani birinci modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız. Burada bitiyor. Mesela 2 ters yaptık. Sonrasında yine şuraya başa geçip bakın 2 tersten başlayıp bu şekilde modelimizi dönüşümlü olarak kurabiliriz. Yani diyelim ki 21 ve katları. Birinci, yani bir model böyle bu şekilde ve katlarıyla devam ediyor. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Bakın 19 tane ters. Arka yüzündeyiz. 1, 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arka yüzünde şöyle söyleyelim arkadaşlar. Gördüğümüz gibi ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz öreceğiz arka yüzünde. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Pardon. Bir ters, iki ters. İki tane ters ördüm bakın. Burada iki ilmeğimi şöyle bakın. Bir ilmeğim var, bir de yanındaki ilmeğim var. İkisinin yerlerini değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. İkisini beraber düz olarak ördüm. Bakın.
Bir arttırdım, bir düz. Bir arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Burada ortada bakın 3 ilmek kesmiştik. Onun sağında ve solunda olan 3 ilmeğimi yine üçünü beraber öreceğim. Önce 2 ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Yani şu ortadaki ilmek üstte olacak şekilde 1, 2 ve 3. Üçünü beraber kesiyorum. Bakın şöyle ortadaki ilmek üstte görünmesi için yer değiştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Bir arttırdım, bir düz. Bir arttırdım. Bakın 2 ilmeğimi de sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, iki ters ve kenar ilmeğim düz. Bakın oluşmaya başladı hafiften. Çok güzel, muhteşem bir model arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi düzlerimi düz, terslerimi ters, sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın gördüğümüz gibi terslerimi ters, düzlerimi düz sıra sonuna kadar ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve 3. yani önden 3. sıra, normalde 6. sıra, tersleri de sayarsak 6. sıramızdayız. Şöyle bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki sırada sağa doğru kesme yaptık. Bakın şurada. Yani şimdi takip ederseniz arkadaşlar atlamadan çok güzel olur. Şimdi kenar buradaki düzümü örüyorum. Yani bir önceki sırada yaptığımız gibi değil. Bir düz ördüm, iki düz. Bakın bu defa burada kesme yapmıyoruz. Bir arttırdım, bir düz, bir arttırdım. Şimdi burada bakın bu taraftan kesme yapacağız. İki ilmeğimi beraber sola doğru örüyorum. Bakın 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Bakın bu ortada kesme yapıyorduk. Sağ ve solunda 3 ilmeği keseceğiz. Önce ilmeklerimizi yer değiştiriyoruz. Ortadaki ilmeği en üste alıp 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Burada kesme işlemini bu tarafa doğru yapıyorduk. Bakın şurada yapıyorduk. Şimdi bu tarafından yapıyoruz. 2 ilmeği beraber şöyle yerlerini değiştiriyorum.
Bakın ikisini beraber düz olarak ördüm. Bir arttırdım, bir düz. Bir arttırdım, bir, iki tane düz. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Arka yüzünde gördüğüm şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz sıra sonuna kadar örüyorum. Modelimiz küçük olduğu için kamera arkası yapmayacağım arkadaşlar. Arka yüzünde beraber örelim. Bazı videolar uzun olmasın diye kamera arkası yapıyorum. Onda da arka modeli nasıl yapmamız gerektiğini anlatıyorum. Evet, şimdi modelimin ön yüzüne geldik. Devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bakın iki tane tersimi ördüm. Bir düz, 2, 3 tane düz. Bakın burada arttırma yapıyoruz. Artık buradaki ilmeklerimiz çoğalacak. Bir tane arttırıyorum. Bir düz, bir arttırdım. Buradaki iki ilmeğimizi beraber örüyoruz yine. Sola doğru. Bakın. Bir düz, iki düz. Burada yine 3, 2 tane düzümü örüyorum ve 3 ilmeği beraber öreceğiz. Ortadaki ilmeği başa alıyorum. 2 ve 3. 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. 1, 2 tane düz ördüm. 2 ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıp ikisini beraber örüyorum. Bir arttırdım, bir düz. Bir arttırdım, 1, 2, 3 ilmek düz, 2 tane ters ve kenar ilmeğim de düz. Bakın oluşmaya başlıyor. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğümüz gibi öreceğiz. 2 düz. Buradaki ilmeklerimi ters. Biraz hızlı geçiyorum arka yüzünde işlem yapmadığımız için.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane tersimi örüyorum. Bir düz, 2, 3, 4 tane düz oldu bakın burada. Bir tane arttırıyorum. Bir düz. Bir arttırdım. 2 ilmeğimi bakın sola doğru beraber örüyorum. Burada şimdi bir tane düzüm kaldı. Onu da ördüm. Ortadaki 3 ilmeğimi beraber öreceğim. Önce 2 ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ve bakın 2, 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Sonrasında bir düz. Bakın burada yine 2 ilmeğimiz var. Şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle içten dışa doğru da 2 ilmeği beraber örebilirsiniz. Bakın şöyle. Bu şekilde de kesme işlemi yapabilirsiniz. 2 ilmeği beraber örebilirsiniz. Bir arttırdım, bir düz, bir arttırdım, 1, 2, 3, 4 tane düz. 2 ilmek ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın modelimiz kendini belli etmeye başladı. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 tane ters. 1, 2 düz, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Bir arttırdım, bir düz. Bir arttırdım, 2 ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Şimdi bu ortadaki ilmeklerimi yine yerlerini değiştiriyorum. İkisini, pardon, üçünü beraber örüyorum. Bakın 2, 3. 3 ilmeği beraber ördüm. Bir buradaki iki ilmeğimizi bakın aldığımız ilmekle yanındaki ilmeğimizi şöyle de şöyle öreceğim arkadaşlar. Bir önceki sırada da göstermiştim. Bu şekilde düz olarak da örebilirsiniz. Bakın. Bir arttırdım, bir düz. Bir arttırdım, 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane ters.
Kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz öreceğim. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Şöyle. Birinci modelimizi tamamladık. Birinci modelimiz bu şekilde. Bakın. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da yapalım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. Bakın. Burada şöyle iki ilmeğimi bakın şu içten dışa doğru da yapacağız. Veya şöyle şu şekilde yerlerini de değiştirebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa arkadaşlar. Bakın yerlerini değiştirdim. Düz olarak ördüm. Yani sağ kesim yapmış oldum. Bir arttırdım. Bir düz. Bir arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm bakın. Bu ortada yine 3 ilmeğimizi keseceğiz. 2 ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın üçünü beraber örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Bir arttırdım, bir düz. Bir arttırdım, 2 ilmeği de sola doğru beraber kesme yaptık. Bakın 2 tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar. Yani şöyle şu ilk sırada bakın ilk modeli kurmaya başladığımız gibi şurada şu kısımda ne yaptıysak yani bu şekilde burada da aynı işlemi yaptık. Onun sonrasında videoyu başa alıp tekrardan bu şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ikinci modelin kurulumunu da yaptım. Bakın buradan yine şu şekilde yuva çıkardık. Buradan kapattık. Yine buradan çıkarıp böyle kapatacağız. Ben daha önce çalışma yapmıştım bakın. Şöyle. Çok güzel bir model. Bakın arkadaşlar. Bir nevi yaprak modeline benziyor. Şöyle 3 boyutlu gibi de duruyor arkadaşlar. Şuralara bakın. 3 boyutlu yaprak modeli gibi de duruyor. Ama gerçekten çok hoş bir model. Bakın. Dilerseniz hafif yani böyle çok ısıtıp değil de hafif böyle ılık bir ütü sürebilirsiniz. Hani daha düz durması için. Dilerseniz de böyle 3 boyutlu gibi durmasını isterseniz bakın şurası şöyle 3 boyutlu gibi duruyor.
Çok hoş bir model. Altı yine lastikli gibi fırfır. Alt kısmı da yine lastik istemeyen bir model. Bu önüne de şöyle kısacık bir lastik yaptım. Görsel amaçlı bakın. Yelek yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Çok güzel çeyizlik yelek, anne yeleği olur arkadaşlar. Yine bebek yelekleri örebilirsiniz. Kız bebeklerine yakışabilecek çok güzel bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.